Size yepyeni bir yerle geldim. İstanbul Silivri Akören'de, doğayla iç içe, lüks bir villa satılık. Burası tam bir huzur ve konfor cenneti. 1500 metrekare müstakil alan, 800 metrekare hobi bahçesi ve 6000 metrekare ortak alanıyla dikkat çeken bu villa, 17 villalık güvenlikli ve havuzlu bir site içinde yer alıyor. Konum avantajlarına gelince, İstanbul merkeze sadece 45 dakika. İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanı'na kolay ulaşım. Çatalca ve Silivri'ye 10 dakika, sahile araçla 10 dakika mesafede. Kabakça Tren İstasyonu'na sadece 800 metre. Muhteşem manzarası ve önü asla kapanmayacak bir konum. Silivri'nin geleceği ise gerçekten parlak. Son yıllarda Silivri, hem KİPTAŞ projeleri hem de özel yatırımlarla adından sıkça söz ettiriyor. Özellikle çevre düzenleme yatırımları, yeni yeşil alanlar, yürüyüş parkurları ve sosyal tesislerle bölge, hem yaşam kalitesini artırıyor hem de yatırımcıların gözdesi haline geliyor. Silivri, İstanbul'un kalabalığından uzaklaşmak isteyenler için bir cazibe merkezi olmuş durumda. Silivri Akören Köyü'nün özellikleri: Şehir karmaşasından uzak, doğayla iç içe bir yaşam. Temiz hava ve bol oksijen. Organik tarım için ideal bir bölge. İstanbul'a yakın, huzurlu bir kırsal yaşam. Villanın özellikleri ise şöyle. 30 yıllık çam ağaçları ve olgun ıhlamur ağaçlarıyla çevrili. 6 ile 10 yaşlarında 30 farklı meyve ağacı. Mahremiyetinizi koruyan geniş bahçe. Yaz-kış konaklamaya uygun, elektrik, su ve doğalgaz altyapısı hazır. Tasarım ve konfor. Mimar tarafından projelendirilmiş özel tasarım. Modern mutfak ve banyo, dolaplar dahil. Dış cephe ısı yalıtımı, yeni PVC pencereler. Bahçe peyzajı ve otomatik sulama sistemi. Geniş veranda, giyotinli cam sistemi. Erkek ve bayanlar için ayrı saatlerde kullanılan havuz. Isıtma ve güvenlik. Doğalgaz kombi ve petek ısıtma. Şömine ve kuzineli soba. 7/24 güvenlikli site. Silivri'nin artılarına bir kez daha değinelim. Silivri, İstanbul'un en hızlı gelişen ilçelerinden biri. Yeni yapılan yollar, ulaşım kolaylığı ve çevre düzenlemeleriyle yaşam kalitesi her geçen gün artıyor.
Özellikle doğayla iç içe yaşamak isteyenler için Silivri, hem sakin hem de yatırım değeri yüksek bir bölge. KİPTAŞ projeleri ve özel yatırımlarla bölgenin geleceği gerçekten parlak. Bu villa, hem doğayla iç içe olmak isteyenler hem de lüks ve konfor arayanlar için harika bir seçenek. Bu tür yerlerin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.